Merhaba arkadaşlar, ben Burak ve bugün sizlerle Türkiye'nin cennet köşelerini keşfe çıkıyoruz. Hem de cep yakmayan, bütçe dostu bir şekilde. Evet, doğru duydunuz. Bu videoda sizlere Türkiye'de ucuza tatil yapabileceğiniz 7 harika yeri tanıtacağım. Konaklama, eğlence, yeme içme, her şeyi düşündük, sizin için en ekonomik seçenekleri araştırdık. Hazırsanız hemen başlayalım ve tatil planlarınızı yapmaya koyulun. İlk durağımız, Karadeniz'in incisi Amasra. Uygun fiyatlı pansiyonlarda konaklayıp, lezzetli balıkların tadına bakabilirsiniz. Sırada Antalya'nın Şirin ilçesi Kaş var. Uygun fiyatlı konaklama seçenekleri ve muhteşem plajlarıyla tam bir tatil cenneti. Şimdi ise İzmir'in tarihi köyü Şirince'ye gidiyoruz. Uygun fiyatlı butik oteller ve şaraplarıyla ünlü bu köy, huzur arayanlar için ideal. Chapter 4, Safranbolu, Osmanlı'nın izinde. Sırada Karabük'ün tarihi ilçesi Safranbolu var. Uygun fiyatlı konaklama seçenekleriyle Osmanlı mimarisinin tadını çıkarabilirsiniz. Chapter 5, Ayvalık, Zeytin ve Deniz Kokusu. Balıkesir'in güzel ilçesi Ayvalık'ta uygun fiyatlı pansiyonlar ve lezzetli zeytinyağlı yemekler sizi bekliyor. Chapter 6, Olimpos, Tarih ve Doğa İç İçe. Antalya'nın tarihi bölgesi, Olimpos'ta uygun fiyatlı bungalovlarda konaklayabilir, antik kent kalıntılarını keşfedebilirsiniz. Chapter 7, Bozcaada, Ege'nin sakin güzeli. Son durağımız ise Çanakkale'nin şirin adası Bozcaada. Uygun fiyatlı pansiyonları ve lezzetli şaraplarıyla ünlü bu ada, tam bir huzur rotası. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Umarım bu liste düşük bütçeyle tatil planı yapanlar için faydalı olmuştur. Türkiye'nin bu güzel yerlerini keşfetmek için daha ne bekliyorsunuz? Valizinizi hazırlayın ve yola çıkın. Unutmayın, tatil her zaman pahalı olmak zorunda değil. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.